Günaydın. Bu cadı şans kapıyı açmış. Beni çok kötü uyandırdı bu sabah. Şurada görseniz, görülse izler. Şöyle izler var, görüyorsunuz. Şurada pırıl pırıl gelmiş, benim kızartma yağımı dökmüş. Şşt, çık şuraya, çık dışarı. Anında yakalıyorlar ya. Of. Canım sıkkın çok. Her yer yağ içinde, gelmiş yağı dökmüş. Allah'ım, tenceremi dökmüşler, açmışlar kapıyı. Buraya basıp her yere basmışlar. Nasıl temizleyeceğim? Ay çıldıracağım gerçekten, bu şans beni öldürecek, halıya kadar gelmiş. Allah'ım ya Rabbim. Ben de diyorum bu izler nedir diyorum. Of, of. Ya bu kapını niye açıyorsun sen? Şuna bak. Her yer pati izi, yağlı. Bu var ya bu. Bu bilmiyorum, böyle bir kedi yok ya. Çok sinirliyim. Bunlar da koşup geliyorlar, içeride yemek var sanki dışarıda yok. Gidin oradan. Aa, tımarhane gibi adeta. Of. İşte böyle. Zaten bire geliyordu, yattım. Karanfilimi bitirdim. Ama ne yapayım ben şimdi? Her yer yağ içinde. Of. Çıldıracağım. Kafayı yiyeceğim. Çekilin. Bitti bu. Şükür. Bunların elinde bir şey bitmiyor ki. Dur. Sürtünüp durma ayaklarıma. Seremiyorum. Her neyse işte. Şşt, dur gece. Bunu atmayın beni. Sinir oldum zaten. Allah Allah. Sürekli bir iş çıkarıyorlar ya. Dört kenar tamam. Anlatımımı görüyor musunuz? Dört kenar tamam. <laughs> Yani böyle ütülenecek tabii ki. Ay çok fenalar. Çok kızdım çok. Ama yapacak hiçbir şey yok. Bu tamamdır. Evde yapabileceğim bir iş istemiyorum. Dışarı gittiğimde elimde olacak bir iş yapacağım artık. Evde iş yapamıyorum çünkü. Müsaade etmiyorlar. Mümkün değil. Çok fenalar.
Evet, havada bugün yağışlı, soğuk. Ondan sonra şimdi benim o yağları iyice silmem lazım. Maraton başladı. Yani şans gerçekten tehlikeli bir böcek. Beni deli ediyor. Çünkü ben de şaşırdım. Mahmure bir baktım yatağımda, şans bir baktım yatağımda. Bunlar ne yapıyor diyorum. Bak, kapısını açmış Mahmure'nin. Ondan sonra şans hanım bey terbiyesiz. Her yeri yağ yapmış. İşmiş şimdi. Günaydın hepinize tekrardan. Gününüz güzel geçer umarım. Bizim iki oğlan burada. Simavlı yok. Vallahi Simavlı terk etti bunlar yüzünden. Onlar yemeğini yediler. Ben de gün başladı. dört beş kere de buraları ancak yağdan arındırabildim. En sonunda oldu herhalde yani. Görseydiniz. Kameralara iyice yansısaydı ya. Korkunçtu. Sonrasında hamur mayaladım. Çünkü biraz kıyma artmıştı geçen günden. Onu tekrar bir şeyler yapayım dedim. Kavrulmuş kıyma. Şimdi de e, bahçeye gidiyorum. Göbek marul dikeceğim bir iki tane. Bakalım, havada yağmış zaten. Ekmeğim de yoktu. Bir iki lokma çay içtim. Zaten çok aç değilim. Bu arada geceleri midem çok yanıyor. Yemekle ilgili değil artık. Yüksek yatmaya çalışıyorum. Mamuş geç içeri bakayım. Geç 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 geç. Kaka maka yaparsın sağa sola. Milletle bulaşır. Şu yirmi beş günümüz bir de olsa on günümüz kaldı. Marulumu aldım. Cebimde. Bunlar oynaşıp duruyorlar. Odunu almış, odunu götürmüş oynuyor ya Rabbim sim haydut. Dişine mi yerine ağzına batacak odun parçası. Demin baltayı götürmeye çalışıyordu. Bulaşma bana garip. Bulaşma şimdi. Dur, benim işim var. Fide dikme aletini alayım da. Bak bak bak. Simavlık küsüyor herhalde. Bunlar bunaltıyor herhalde, gidiyor. Şimdi yıldı bunlardan. Yıldı, ben de yıldım. Şunu da yakmadık zamanında. Şimdi kaldı öylece. Ah, tarçına bakın. Beni takip etsen şimdi illa. Bir de dikme şeyimi bulmalıyım. Bunun içindeydi.
Heh. Burada. Bunları koydum. Bu kadar çok koydum. Bu çok fena. Bak bu merdiveni koydum. Bak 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 bak. Tırman. Hayır. Hayır. Sanki karnın aç. Garip. Hayır garip. Bak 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 bak. Ne koysam aynı şeyi yapıyor ya. Ne çıktı? Bak ya Allah aşkına. Görüyor musunuz? Tipe bak. Hayret bir şey ya. Alın çocuğum şuraya. Buraya çıkamaz herhalde. Sanki çok açsın garip. Garip hayır. Aşağıda bak. Köpek maması var. Karnı tok. Çok fena. Haydut düzeldi de şimdi bu başladı. Haydut'un yüzüne... Ay aman ya Rabbim ya. Of garip. Kaldırıyorum bunu şimdi. Serseriye bakın ya. Çiçeğimin üstüne basıyor bak. Çık oradan. Tık. Onları taşıyorlar. Allah'ım ya Rabbim. Ver şunu. Çöp o. Ay kudurdular ya. Yağmur başladı. Bunlar kuduruyor. Şimdi deponun kapısını örteceğim tabii ki. Mamasını yesin hayvanlar. Bunlar şımardı. Yürü. Çık dışarı. Gördünüz mü? Şu karşıdaki büyük sandığa diktim. Sekiz tane delik yaptım, ona diktim. Bunlardan da bir şey çıkmaz. Karnabaharlar kıradan yamulmuş gibiler. Fatma abla da istedi de ona vereceğim şimdi. Bunlar nasıl yamuk yamuk yerlere yatmış. Hiç Karadeniz'de böyle olmaz bu lahana. Buna ne olmuş? Geldin mi? Peçete getirseydin bir. Aferin.